Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi önemli bir başarıya daha imza attı. Bölge hastanesi niteliğinde sağlık hizmeti sunan hastane bu defa büyük illerden de hastaların geldiği bir sağlık hizmetiyle adını duyurdu. Hastanenin başarılı birimlerinden diyabetik ayak servisi sadece bölgeden değil, Türkiye genelinden birçok ilden ve yurt dışından gelen hastalara da tedavi hizmeti veriyor.
Şu anda 29-30 yatak kapasitemizle beraber sadece Çorum için değil, ülkemizin dört bir tarafından gelen hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Hem kardiyoloji bölümümüzün bu işte çok büyük katkısı var. Yine fizik tedavi, enfeksiyon hastalıkları ve ortopedi polikliniğinde bölümünde katkılarıyla bu hizmeti götürmeye çalışıyoruz. Genel Cerrahi Kliniği önderliğinde hocamız Murat Kendirci hocamız önderliğinde bu kliniği başarıyla yönetmeye çalışıyoruz.
Şimdi biz 83 milyonluk bir ülke olduğumuzu düşünürsek, işte bu ülkemizdeki diyabet oranı da yaklaşık %15 civarında. Bunların yaklaşık %25'i, yani 4 hastanın bir tanesinde diyabetik ayak bir şekilde gelişecek falan gibi düşünürsek, rakamları alt alta koyduğumuzda yaklaşık bir 750 bin civarında hastamızın bir şekilde bacaklarını sırf bu yüzden kaybedeceğini ve yaklaşık yarısının da 5 yıl içinde hayatını kaybedeceğini öngörürsek aslında çok üzerine eğilmesi gereken hayat kurtarıcı bir işten bahsediyoruz. 49 farklı şehirden hasta kabul etmişiz biz kliniğimize. Yaklaşık 1000'in üzerinde hasta tedavi etmişiz, yatırarak tedavi etmişiz ayaktan hastalarımızın haricinde. Klinik olarak %75 oranında şehir dışından hastalara hizmet veriyoruz. Bizim Edirne'den, İstanbul'dan, Muğla'dan, Ankara'dan, Mersin'den, Diyarbakır'dan hastalarımız oldu. Yani sayamayacağım. Çok uzak şehirlerden hastalarımız geldi. Keşke her yerde bu tip klinikler olsa ve her yerde hastalarımız bu tedavilere ulaşabilseler. Böyle bir kliniğin varlığı nedeniyle biz hastalarımızı rahat rahat tedavi edebiliyoruz. Uzun süre yatırıp takip edebiliyoruz. Onların da sabırları, arkadaşlarının da özgüven, özverili çalışmalarıyla amputasyon oranlarımız çok düşük. Yani dünyada %20-25'leri gören amputasyon oranları bizim servisimizde %4'ler civarında. Dünya ortalamasının oldukça altında bir uzuv kaybıyla karşı karşıyayız.
Hastalık şekerden dolayı küçük bir yara halinde başladı Amasya'da. Biraz da büyüdü Amasya'da. Sonradan burayı öğrendik, buraya geldik.
Burayı nasıl öğrendin Muhtar amca?
Burayı bir hemşire bayan söyledi. Annesini getirmişmiş. Amasya'da hiç bekleme, Çorum'a git dedi ve buraya geldik.
Yani burada cerrahiye dair her türlü teknik uygulanıyor. Yani biz hidrocerrahi dediğimiz su jetiyle ameliyatta yapabiliyoruz. Ultrasonik debridmanlarda, ultrasonik cihazlarda kullanabiliyoruz. Bunların hepsini kullanabiliyoruz.
Antalya'dan geldim.
Burayı nasıl buldunuz? Tedavi nasıl gidiyor?
Tedavi çok güzel gidiyor. Biraz bir sorun oldu. Devam ediyor şimdi.
Memnun musunuz hastaneden, bir şikayetiniz var mı servisten, hocamızdan?
Tabii ki. Hocamız birinci yani <laughs> Türkiye'de bir şey diyecek yok. Yani şöyle diyeyim. Zaten iyi olmasa Türkiye'nin her tarafından gelen olmaz.
Üzerine geldim. Hocalarımız çok iyi. Çok bakıyorlar bize. Allah razı olsunlar.